Merhaba, ben Ahmet Emre Polat, Barbarov takımının takım kaptanıyım. Bugün aracımızın sızdırmazlık testi ve torpido ateş görevini gerçekleştireceğiz. Aracımızın içerisinde üç dağıtım kartı var. Kendi tasarladığımız bir kart. Üst tarafında İ M U, alt tarafında S T M otuz iki ve Jetson Nano bulunmakta. Arka tarafımızda hareketli modüllerimiz var. Bu sayede pitch ve roll hareketlerini sağlıyoruz. Alt tarafta zıpkına benzer bir fırlatma mekanizmamız var. Ön tarafında üç adet lidar, bir tane de kameramız var. Araca güç veriyorum. Ses gelmesiyle aracımız çalışacak. Aracımız aktif hale geldi. Kalibre etmesi için bekliyorum. Kalibre etti. Çıkan hava kabarcıkları motor boşluklarından çıkmakta. Hedef gördüğünde ateş etmesi gerekiyor. Şimdi aracı geri alacağız. Işığın kesilmesiyle gücümüzü kestik. Videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.